Arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Hep başkaları yapar diye beklemeyin, kendiniz yapınız. Bir e, atasözü der ki, e, karanlığa küfredeceğine sen kalk bir mum yak. Karanlığa küfredeceğine sen kalk bir mum, mum yak der bir atasözü. Bu ne demek şimdi? Bu şu demek, e, karanlığa küfrediyor herkes. Karanlık var şöyle böyle, erinme kalk sen mum yak diyor. Öyle söyleyeyim ben size. Ee, özellikle Türkiye'de insanlar hep bir şeyleri başkalarından bekliyorlar. Ee, ve kendi kurtarıcısı olmuyor insanlar. Yani mesela bir mahallede baba yiğit kendini bir mafya zanneden birisi vardır. Herkese korku saçar falan filan. Ee, kimse de cesaret edemez. Ee, ondan korkar, tamam mı? Ee, öyle söyleyeyim. İnsanlar hep böyle susa susa e, maalesef ki e, o kişiyi padişah yaparlar. Halbuki bütün insanlar bir araya gelip o kişinin hakkından gelse bugün kimse kral olamaz, padişah olamaz. Yani Serdar Ortaç'ın dediğine geliyor laf. Öyle söyleyeyim ben size. Bu devirde kimse e, sultan değil, padişah değil. Bu kadar güvenme kendine. Kimse vezirgan değil diye bir şarkısı var hatırlarsanız. Gerçekten de bu cümle doğrudur. Bu laf doğrudur sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi hep başkaları yapar diye bir şey beklememek gerekiyor. Hepimiz, yani şöyle söyleyeyim, koyun gibi güdülüyoruz. Bakınız, hepimiz koyun gibi güdülüyoruz. Herkes neyi yaparsa biz onu yapıyoruz. Oysa ki hayatta bakanlara baktığın, e, e, herkes e, başarılı olanlara e, baktığımız zaman bu insanlar e, farklı şeyler yapmışlar. Anlatabiliyor muyum? E, hep e, bir şeylere yapmaya cesaret edemiyoruz. Yani hep e, acabalar var falan filan kafamızda. Hep soru işaretleri var. Oysa ki yapacaksın. Yani ara, sen çıkabilirsin, böyle bir şey yapabilirsin. Yani benim arkadaşım bir şey anlatmıştı. Hastanede e, ona buna bağıran çağıran bir adam vardı diyor. Bunu bir duvara bir yapıştırdım diyor. E, bir giriştim buna. Herkesi korkutuyordu. Adam sustu diyor. Aynen öyle. Yani yeri geldiğinde her konuda olursa olsun, e, konu ne olsa bunu yapın lütfen. Bilmem anlatabildim mi? Mesela e, öğretmenlik yıllarımda sınıfın böyle kendisini ağasının paşası zanneden insanlar olurdu. Öğrenciler olurdu. E, sınıftaki en e, pasif öğrenciyi susturmuş. E, hocasını da korkutmaya çalışırdı. Bilmem anlatabildim mi? E, ben de derdim ki e, bu sınıfta kimse ağa değil paşa değil, herkese eşit. Bakardım o da tırsardı.
Bu sadece hani kendini kanıtlama, ağalık, paşalık anlamında, siyaset anlamında değil. Bu bir örnek ya da bir proje yapıyorsunuz diyelim, tamam mı? Ee, örnek veriyorum, YouTube yapıyor falanca YouTube. Diyorsunuz ki falanca kişi işte şöyle başlamış YouTube'a falan filan. Bugün e, YouTuber'ların hayat hikayelerini dinliyorum. Ruhi Çenet, Enes Batur. Bunlar da demişler ki, Ruhi Çenet mesela diyor ki iki bin on yedi yılında ben bunu kendim e, baktım, dinledim. Acaba ben kendim yapabilir miyim diye düşündüm. Yaptım diyor. Enes Batur da öyle. Ben kendim yapabilir miyim diye düşündüm diyor. Yaptım diyor. E, şimdi biz biz toplum olarak tüketici bir toplumuz. Üretici bir toplum değiliz. Yani her konuda böyle. Bilmem ne fabrikanın bir ürününü, e, bizde ham madde var. Ham madde var. Ama falanca ürününü yurt dışından alıyoruz mesela. Bilmem anlatabiliyor muyum? Fabrikada da var bizde. E, ama falanca ürünü yurt dışından alıyoruz. Ya bizde ham madde var. Ham madde varsa niye yurt dışından alıyoruz? Buna gerek yok ki. Bunu almamamız gerekiyor normalde. Ya da eğitim sisteminde diyelim bir öğretmen arkadaş diyor ki ya şu şöyle olsa falan filan diye konuşuyor, konuşuyor falan filan. Hep kendileri aralarında konuşuyor ama e, kimsenin bir projeyi e, hayata geçirecek ne cesareti ondan sonra ne de gönlü var. Yorgun, argın. Çoluğa çocuğa karışmış insanlar çoluğa çocuğa karışınca ne proje gerçekleştirebiliyor ne bir şey gerçekleştirebiliyor. Öyle rolantide gidiyor. Öyle söyleyeyim ben size. Oysa ki bu yanlış. Çoluğa çocuğa karışsan da e, yani projeni yapabilirsin. Bu bir bahane değil. Burada seni cesaretlendiren bir eş, e, yanında olan bir e, koca, karının olması çok çok önemli. Ailenin olması çok çok önemli. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Hep diyorlar, e sen yapsaydın. Ya sen beni korkuttun da ben yapamadım. Beni cesaretlendirseydin, cesaretlendirseydin yapardım. İşte bizim Türkiye'deki en büyük sorun tüketici toplumuz. Bir de ebeveynler, anne, baba, akraba hep tehdit halindeyiz. Cesaretlendirmek yerine konu ne olursa olsun bir insanı sözleri, sözlerle insanlar e, hep böyle tehditvari konuşmak, e, konuşuyorlar. Ondan sonra hep başkalarından örnek veriyorlar. Ondan sonra kendi çocuğunun yapacağını bildiği halde. Bu çok yanlış. Çok yanlış. Bu en büyük sorun Türkiye toplumunda.
Diyorum ya, bize Cumhurbaşkanlığı sıfatını verseler e, düzelteceğimiz e, en büyük konu da bu. Çocuklarınızı, ebeveynlerinizi destekleyin. Şunu yapma, bunu etme falan filan demeyin. Her konuda, mesela yemek konusunda diyelim. E, konuşuyor. Ya şu yemek tarifi şöyle olmamış falan filan. Şöyle yemek olsa olur mu? Olur. Dene, yap, dene, gör. Denemeyince, denemeden görmeyince ne yapabiliriz arkadaşlar? Ben bugün Tayland'a gitmeden, e, Tayland'ı ancak videolarda görüyorum, televizyonda görüyorum. Bir de giden arkadaşlardan duyuyorum. Phuket'i anlatıyorlar. Ben Tayland'a gitmeden Tayland hakkında yorum yapamam ki. Ne bileyim ben Tayland'ı. Ben size yeminle bakın, e, ben e, açık sözlü bir insanım. Beni artık çok iyi tanıyorsunuz. Memleketten geldiğimde e, Kızılay'a bile zor gönderirlerdi bizi. Sonra üniversite hayatına benim lisede e, bildiğim yer Kızılay, Kurtuluş, e, Abidin Paşa'ydı. Sonrasında üniversiteye kazanınca Allah'a şükürler olsun ki çok güzel e, üniversite hayatı yaşadım. Allah e, bir daha güz- e, öyle güzel günler yaşatsın her zaman için. Üniversite hayatını kazanınca e, Sıhhiye, Ulus, işte Kızılay, e, Demirtepe, Bahçeli Evler bu civarları öğrendim. Öyle söyleyeyim ben size sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. E, sonra anket işi yapınca ankette mesela size e, belli yerler veriyorlardı. Belli caddeler, sokaklar. Gidiyordum, oraları öğreniyordum. Mesela Mamak'ta ne cadde varmış ya da Batıkent'te. İşin düşünce biliyorsun. İşin düşmeyince bilmiyorsun. Nereden bileceksin? Herkes öyledir. Ee, sonra dernek işleri yapınca şehirlere gezdim. Baktım farklı şehirleri geziyorum. Yani dünya sadece, Türkiye sadece dedim ki e, Ankara'dan ibaret değilmiş. Birçok yerden ibaretmiş Türkiye. Bilmem anlatabildim sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ee, ve sülalede benim yaptığım işleri yapan e, kadın yok. Öyle söyleyeyim. O yüzden de çok göze battım. E, çünkü bende şöyle bir mantık vardır. Hep başkaları yapar diye düşünmemek lazım. Bunu sen de yapabilirsin. Bunu da insanlara aşılamaya çalışıyorum her konuda. Ee, Allah güç kuvvet verdiği sürece e, sizlere bunu yapmaya da devam edeceğiz, edeceğim.
Çünkü insan değişime açık olması gerekir. İnsan değişime açık olduğu sürece vardır. Varoluş sebebidir. Evet, istenmeyen olaylar yaşayabiliriz. Olayları, başımıza gelecek olayları herkes için geçerli. Kimse tayin etmiyor. Bugün siyasette bile bakın Cumhurbaşkanlığı seçimi oldu. İkinci tura kaldı. Yani kim ne, ne kadar da anket sonuçları olsa da insanlar şunu diyemez ki e, ya birinci turda Cumhurbaşkanlığı e, sonucu biter, iş biter. Değil olay. İş bitmiyor demek. Bundan bu sonuç çıkıyor. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Her yerde herkes her şeyi yapabilir. E, evlenip de yapabilir, çocuk sahibi olup da yapabilir. Yeter ki ipin ucunu kaçırmamak gerekiyor. Allah Rabbim güç kuvvet versin herkese diyorum. Ben e, hepinizi çok seviyorum canlarım benim, fanlarım benim. E, hiçbir şeyden, bakın Amerikalıların ünlü sözü vardır. E, senin planla projene hep değer vermiştir her zaman için Amerikalılar. E, don't give up derler. Try, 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 try. Yani sakın vazgeçme, dene, dene, dene derler. O yüzden denemekten korkmayın. Her deneyim sonucunda başarı elde edilir mi? Elde edilmeyebilir. Yani örnek veriyorum. Annem bir şey yapmış şimdi. Patates böreği yapıyor. Patatese kıymalı börek yapmış. Dedim ki bu ne biçim şey ya, ben sevmedim dedim. Yani yapılan her şeyi de sevmeyebiliyorsunuz. İnsan her illaki yeni bir projeye de e, alışamıyor. Bugün mesela ünlü oyunculardan şunu duyuyorum. Türkan Şoray mesela e, Perihan Savaş senaryoyu elinde okurmuş. Bilgisayar ortamında internetten anlamazmış. Yani bundan anlayan var, anlamayan var. Bunun e, hani bu eski insan olmakla da alakalı değil. İnsan her şeye adapte olamayabilir. Öyle söyleyeyim. İnsan yeniliği kabul ettiği gibi her şeye adapte olamayabilir. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Hepinizi çok seviyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Karamsar olmayalım, ümitli olalım. Hepinizi öptüm.